Selamünaleyküm. Ben Yusuf. Çiftliğimizde <clears throat> kara sinek çok fazla. Özellikle gündüzleri rahatsız ediyorlar. Biz de şöyle bir formül bulduk. Bir şişeyi kestik, delik açtık. İçine şerbet yaptık, şekerli su kurumaya. Dışına da fare yapıştırıcısı sürdük. Bayağı bir işe yaradı. Birkaç günde bayağı sinek topladı. Tabi kapı açık kaldığı zaman ister istemez kara sinekler giriyor. Akşam sıkıntı yok da gündüz bayağı sıkıntılı. Bu şekilde bir çözüm bulduk. Şu an için bayağı bir sinekleri topladı. Sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.